Del, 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 hop. Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi yine her zaman olduğu gibi Cenk'le birlikteyiz. Cenk'ciğim merhaba.
Merhaba Erdem, nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Peki ya ben?
Evet e, ve bir de Peki Ya Ben adlı arkadaşımız sevgili Erraif bizlerle.
Evet. Ünlü Japon Peki ya ben. Ee, az evvel kendisini gel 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 diyerek park ettik gördüğünüz gibi ve şu an park etmiş vaziyette.
Oo.
Zira yerinde durmuyor. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor.
Full ring.
Evet ama e, bu kez ülkemizde. Nasıl buldun Türkiye'yi?
Ülkemizde çünkü Cenk amcanız kendisini şuraya git buraya git falan diye elli kere bir yerlere göndermesine rağmen protesto etti ve hayır ben artık hiçbir yere gitmiyorum, ülkemde oturacağım dedi.
Ve de o zamandan beri burada oturuyor.
Ama beş gün sonra pişman olmuş değil mi? <laughs> Tamam tamam gönderin ya ne olur.
Bugünkü
Nereye gitmek istiyorsun? Gideceğim mi bir yerlere?
Var birkaç planım abi.
Hadi canım.
Evet. Bir İspanya ve bir İtalya bir de Yunanistan var.
Doğru söyle bak. İyi de onlar yani herkesin bildiği yerler. Yani şöyle egzotik
ilginç böyle daha
Ha.
e, Endonezya'ya, işte ne bileyim Karayiplere falan git ki yani o bir şeye benzesin.
Katmandu.
E, İtalya herkes.
Tamam.
Yani şu an sokaktan birini çevirsek o da gelir anlatır burada İtalya'yı.
O. Ama biraz o zaman bütçe çıkartın.
Ayrıca ben de anlatırım.
Biraz bütçe çıkartın abi.
Biraz zorlasam ben de anlatırım. Yani biraz zorlasanız ya da.
Ya abi anlatacaksın değil mi?
Cenk lütfen anlat.
Şimdi değil.
<laughs> Peki. Evet. <laughs> Sevgili izleyiciler, e, ülkemizde kaldığı için, kendisi yurt dışına falan çıkamadığı için biraz e, maalesef e, eski e, şeysinden, o performansından eser kalmamış. Çok yaşlanmış gördüm ben Erraif. <laughs>
Erray bitmiş sevgili izleyiciler. Yani olacak iş değil.
Bu ülke beni çok yordu. <laughs> Ayda.
E, dolayısıyla ne yapayım ne yapayım, en iyisi ben gidip bir kitesurf e, okulunu izleyeyim. Yani şöyle kenarda oturayım bakayım nasıl kitesurf yapıyorlar falan diye. Gidip e, aylarca kitesurfing izlemiş sevgili izleyiciler.
Kitesurfing biliyorsunuz uçurtmayla e, bir insanı uçurtmaya bağlarsak ne olur adlı deneyin sonucu olan bir olgu. Hiç kitesurf yaptın mı?
Hayır. Ama çok çok izledim. Aşırı izledim bu konuyu.
Yani
Peki yapmak istiyor musun?
Hayır. <laughs> Evet, evet.
E, niye gidip izliyorsun?
Çok e, e, Allah bilir.
Deli misin?
<laughs> Ben izlemeyi seviyorum. Ben Kapadokya'ya götür oradan balona binmem izlerim. Ben öyle renkli renkli uçuşan şeyleri seviyorum.
Ha, balona bindin mi daha önce?
Hayır. <laughs>
<laughs> Bu arada renkli renkli uçuşan şeyleri seviyorum sevgili izleyiciler.
he, onlar da balon diyor. Demek ki aslında sen e, yükseklik korkusu olan bir insansın. Buradan bunu anladık.
Hmm.
İtiraf et.
Evet, azıcık.
Ama yani kitesurf, kitesurf öyle çok yükseklikle alakalı bir şey değil de tabii biraz
Ben uçarım ama.
Her an
uçarım.
Ben uçarım.
yükselebilirsin gibisin.
<laughs>
Çünkü kitesurf'ün burnunu bir kaldırdın mıydı böyle...
Ben yapıyorsam öyle düz gitmem. Üf. Üf.
Cenk amcanız kitesurf'ü e, tesadüfen bulan ilk insan sevgili izleyiciler. Uçurtma uçururken ayakları yerden kesilince e, ne yapsam e, diye düşünerek bunu bulmuştu.
Evet. Biraz büyük bir uçurtma yapmak istiyordum. Yapma etme evladım falan dediler küçükken. Fakat yaptım ve ilk kitesurf'ü ben buldum. Bunun e, dersinin saati yedi yüz elli lira mıymış neymiş?
En alt Şeyde yedi yüz elli lira.
En alt ne? En dandik kitesurf'üm yani.
Yani hayır, yedi yüz elliden aşağı veremiyorsun. Okullar arası centilmenlik anlaşması var.
Niye ki ben iki yüz liraya vereyim desem mesela?
Olmaz abi, saçmalama.
Hani ne yedi yüz elli liralık ne var ki yani bir saatte ne öğreniyorsun ki yedi yüz elli?
Emek var.
Bir saati mi yedi yüz elli lira?
Bir saat. Bir gün, bir, bir ders.
E, bir saate
Bir ders.
Peki kaç ders almamız gerekiyor bizim e,
bak şu kite bu.
En az altı ders. En az.
uçurtmaya çıkmamız için?
altı derste kaldırıyorlarmış. Şey seni yerden kaldırıyor yani böyle board'un üstüne.
altı ders. İyi de niye o zaman bir de bunu altıya bölüp şey yani bir derste kaldırmayı göstersin, biz uçarsak uçarız.
Yorucu. Biraz yorucu.
Yormaz canım bizi, ne yoracak?
Yani şöyle yapıyorlar sevgili izleyiciler. İlk derste ve ilk beş derste aslında laga luga, yani pek bir şey anlatmıyorlar. Nasıl kalkacağınızı göstermiyorlar size.
Ne yaptın, ne ettin? E,
Altıncı derste olayı bitirdik. Mesela on ders de yapabilirler.
Bu arada altı derste de kimse kalkamıyor.
aralarındaki anlaşmaya bakar.
<laughs> Evet yani ilk dokuz ders laga luga. onuncu derste hallederiz.
Bu peki motorun arkasına bizi bağlayıp zorla e, havadan çekiştirdikleri e, şeyden de veriyorlar mı? Bak böyle bir şeyler öğren, döndürmeyi diye.
<laughs> O, o e, su kayağı dediğimiz e, dostumuz ki kitesurf'le hiç alakası yok.
Bir şey söyleyeceğim. Spor konusunda mükemmel bir üçlü olduk.
Hayır ama şimdi adam e, önce sen kendi kullanmadan önce bir arkadaş kullansın, seni bağlayalım bunun arkasına, o sörfü tutmayı öğren falan gibi bir şey yok mu?
<laughs> Ekstrem spor. Ama buradaki olay paraşüt yani. Birinin hatta seni çekmemesi ya abi.
Hı.
Zaten bütün olay
Hı.
Yani rüzgara, rüzgara güveniyorsun ama tabii rüzgara da güven olmaz sevgili izleyiciler.
rüzgarı kullanmak.
Yani aslında Cenk amcanız doğru söylüyor. Zira e, gazıdır, direksiyonudur, sizin elinizde olmayan bir şeye işte orada yukarıda rüzgar esiyor. Bir durdu muydu pat yerdesin, Allah kahretmesin.
Evet. Yani o hoca dersi verirken şimdi rüzgarı biraz azaltıyorum diyemez.
Diyemez.
Bas rüzgara bas.
<laughs> Bas bas.
Ama aplikasyonu var.
Veriyorum rüzgarı.
Şu anda rüzgar on yedi. Hadi hemen paraşütlerinizi küçültün uçuyoruz falan diyorlar. Hey falan. Bro hadi hey falan yapıyorlar böyle.
Evet bro bro falan diyerek.
Orada <laughs> bro falan diyerek orada dans müziği falan da mı çalıyor?
<laughs>
Evet. Sürekli müzik. <laughs> Yapıyorlar. Hey, on yedi abi ben bugün yirmi beşte kaydım falan diyorlar mesela.
Nerede yapıyorlar bunu?
İşte kite.
Senin
Akyaka'da.
Peki
A K K'da.
Kitesurf.
gerçekten mesela kitesurfing yapanlar şey yapıyorlar mı? Zevk alıyorlar mı? Yoksa hani millet seyretsin işte artistik olsun biraz hava atalım falan daha çok bu mu yani?
Geçen bir tane arkadaşım işte bir sevgilisi var erkek.
Nefret ediyorum bu spordan mı dedi?
<laughs> Hayır şey dedi. Çok etkileniyorum bu çocuk kite yaparken dedi. Demek ki iş yapıyor yani.
Hayır ben kite yaparken etkilenen değil. Kite yap kendisi mi kite yaparken etkileniyor?
Hayır. Kız mesela böyle sevgilisini izleyip ay ya çok etkileniyorum diyor.
E canım işte ta adamın kite yapma sebebi o işte. Kız bana
Evet.
Tabii canım.
bakarsan etkilensin, bakarken etkilensin.
Onu çok duyarsınız. Ay şunun kayıt yapışına bak. Bu çok
Rüzgarla
Canım nasıl da kite yapıyor.
sık duydum.
rüzgarla manitacılık.
Kayta bak.
Peki e,
Kaytarmadan.
Bunu sen nerede gördün? Şimdi Arif bizim ona İngiltere'ye gitmesi için verdiğimiz parayla gitmiş otel almış sevgili izleyiciler.
evet.
E, dolayısıyla buralarda geziyor işte boş boş.
Yani düşün İngiltere'ye gitmesi için ne kadar çok para veriyoruz kendisi ama gitmiyor.
Otele orta almış.
Ya bonkörlüğümüzün derecesine bakın.
Pahalı ben mi yirmi iki yirmi üç yaptım? <laughs>
Orada mı bunu yapıyor? Sırf orada yapılan bir şey miymiş bu?
Hayır, Gökçeada'da falan da var ama Akyaka birazcık daha popüler.
Niye?
Galiba rüzgar en iyi orada. Bu yanlış bilgi olabilir.
Yani rüzgar üstadları gidiyor. Hmm, dandik burası, burada olmaz falan mı diyorlar?
Evet.
Rüzgar gurusu, Wind Guru diye bir program var Cenk'ciğim gerçekten de.
Ya Akyaka,
<laughs> Onlar işte gidip öyle yapıyor.
Wind gurusun. E?
Akyaka'da şey var. İyi okullar var. İyi hocalar. İyi bir ortam var.
Evet.
Niye oraya konuşlanmışlar? Yani bir kere ayağa alışmış millet. Yani sanki Alaçatı, o şeyin e, sörfün Alaçatısı gibi orası da yani anlayacağımız.
Orada şöyle bir şey olmuş aslında. Bir tane işte tanıştık bu sene. Biri gidiyor. Bu televizyonda evet hiç kimse yokken.
Hiç kimse yokken.
Sıfır insan.
Evet orada rüzgar sörfü yaparken üniversite yıllarında.
Sene bin altı yüz yirmi yedi.
bin dört yüz on üç falan. Böyle rüzgar sörfü yapıyor. Bir o zamanki kanallardan birinde de ekstrem spor dünyanın bir yerinde şey kite diye bir şey çıktı diye gaza geliyor. Bir yerlerden buluyor, getiriyor. Sonra yaparken oranın ünlü bir otelcisi diyor ki bu senin kite'ının rengi siyah beyaz, ben Fenerbahçe'ye git ileride oyna diyor. Kite sahiline gitmek zorunda kalıyor. Bunlar genç çocuklar o dönem. Kite, oha burada rüzgar neymiş, kite kite öğrenirken kite mite derken kite okulları açılıyor. Nasıl hikaye? Ben inandım.
Gerçekten e, uydurma ve e, tamamen sallama.
Uydurmasyon, kaydırmasyon.
Ancak buna Erraif inanır sevgili izleyiciler.
Ya tabii böyle kötü anlat. Böyle kötü anlattım. Aslında hikaye çok güzel.
Bunu ne kadar iyi anlatabilirsin? O kadar kötü bir hikaye. <laughs> Bu arada sevgili izleyiciler, kite dediğimiz şey de aslında kaytıraktır. Yani bizim e, çocukluğumuzdan beri bildiğimiz kaytırakın kısa, e, kısa söylenmesi ki aslında kayd olması lazım. Çünkü kaydırak e, olarak söylenir. Öyle değil mi canım Cenk'im?
Evet. E, dolayısıyla o kaydığımız şeyi birazcık küçültüp ayağımıza bağlayıp elimize de bir büyük uçurtma aldığımız zaman <laughs> oluyor size kite.
Evet, yani bu e, sevgili e, deniz kenarında olması şart değil. E, siz e, şeye gittiğinizde, yani güzel rüzgarlı bir yer bulduktan sonra elinize o kite şey ne diyor, paraşüt mü o? Paraşüt mü diyor?
Onun kesin bir adı vardır ama paraşüt.
Kesin bir adı olan paraşütü <laughs> alıyorsunuz. Ayağınızda da ayağınızda da Cenk amcanızın dediği gibi roller blade veya patenlerinizi taktınız mıydı?
Kesin isimli.
Kara kite'ı da yapabilirsiniz.
Aa, kara kayıt.
Kara kite yani dark side'a geçmiş olan kite.
The Black Kite.
Bunu biz şimdi e, beleşe senin otele geldiğimiz zaman hani üç ay kalacağız ya.
Evet.
E, onu şimdi haftaya falan geldiğimizde yapabilir miyiz? Yoksa bunun mevsimi şart olmalı mı yani yaz?
Bir, bir, bitti sayılır şimdi artık rüzgar olmuyor. Bir de orada Deli Mehmet diye orada işte kış rüzgarında olmuyormuş.
Kış geliyor, ne demek rüzgar olmuyor?
Yaz rüzgarında oluyormuş.
Kış rüzgarında
<laughs> Bunu da sallıyor sevgili izleyiciler.
Hayır vallahi sallamıyorum. Bunu ben de anlamadım. <laughs> Kışın yapılmıyor onu biliyorum.
ama yani şunu düşünsene, kar yağıyor, güzel bir rüzgar esiyor ve sen sörf
Aa.
Düşersen de
şöyle.
Bir de elinde mumla. <laughs>
düşünce birden düşünce birden kayağa gelip kara saplattım diye şarkı
Sen de çok romantik oldun.
Kara saplandım.
söylemiş. <laughs>
Kara saplandım.
<laughs> Bu arada üç ay hiç e, ödeme yapmadan e, Arif'in yeni e, otelinde kal- kalacağız.
Allah'ım çok romantik kayıt okulu.
Aynı zamanda da sevgili izleyiciler e, en az altı saatlik kite surfing e, derslerimiz de yine otel tarafından karşılanacak.
Evet. Yeho.
Bu da e, bugünkü Arif'e sürprizimiz.
Evet ve Arif'in sevintisini de görmüşsünüzdür diye düşünmekteyiz.
E, oradan da bir canlı yayın ya da işte programlarımızın e, o üç aylık bölümünü oradan çekimlerle e, inşallah sizlere sunacağız sevgili izleyiciler.
Otel açık büfe mi?
Açı, yok. Sabah o da kahvaltı ama size açık büfe.
Ha.
O da mı kahvaltı?
O da kahvaltı ya. <laughs>
Hepsi öyle oluyor otellerin. O da kahvaltı oluyor.
Üç öğün, üç öğün kahvaltı veriyorsak o da mı kahvaltı diye düşünüyorum.
E, pardon, bu da mı kahvaltı <laughs> diye oldu. Bu da kahvaltı.
Yani akşam, akşam oldu bu da mı kahvaltı? Ama siz bu da kahvaltı demiştiniz.
<laughs> Neyse.
Ya kışın kimse geliyor mu peki otele?
Bilmiyorum ki abi, daha yeni açtık yani. Temmuz ortasında gelirler diye hayal ediyoruz. Ruslar geliyormuş.
Yani film çekilmez mi oraya mesela? E, şehir hayatından sıkılan e, Cenk ve Erdem kışın bir otele giderler ve orada çeşitli hayaletler vardır gibi bir filme yönelik bir şey olabilir mi orada?
Olaylar gelişir. Buradan tüm yapımcılara sesleniyoruz gibi mi?
Hayır, benim o yapımcı.
Evet.
Bana seslenebilirsin.
<laughs>
Peki mesela oraya yani kite merkezi ya.
Evet.
Yani bir anda kite yaparak biri gelip konuyor mu <laughs> mesela?
Gerçekten geçen ünlü bir markanın, ki bizim de daha önce beraber çalıştığımız şey, reklam filmi çekildi. Yani böyle kite şeyle wakeboard.
Hayır tamam, ben onu demiyorum yani birisi normalde işte oraya otobüsle uçakla falan geliyorlar. Dalaman'a iniyorlar, oradan bir saat yirmi dakika.
Duyduğunuz Satanlar adlı programımızda.
<laughs> Ama yani birisi sadece kite'la gelip senin otele inse mesela öyle bir şey.
İyisi. O ömür boyu konaklama hakkı kazanıyor.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yapabilirsin.
Peki sen normalde orada mesela işte yüzdün biraz çap çup çap çup şöyle güzelce kurulanıyorsun. Ama küt bir tane kayıtçı sana.
Orada yüzmek yok.
Nerede?
Orada suya girmek çünkü çok sığ zaten. Yüzme...
Ama ben su gördüm mü duramam.
<laughs>
Ben dizime kadar olsa girer bir dibe dalarım ya.
Abi dur Allah'ını seversen, zaten ortalık karışık.
<laughs> Niye?
Yok öyle değil ya.
Enflasyondan dolayı mı?
<laughs> Evet.
E canım yani sonuçta tamam e, kite, kite sörfçüler e, dur orada adam yüzüyor orada yapmayayım buraya ineyim falan gibisinden e, rahatsız olmasınlar diye o plajı yasaklamış olabilir ama biz böyle onlar gelmeden dipten dalmak suretiyle biraz ileriden e, kafayı çıkartıp sonra tekrar geri dönmeyi her yerdeler mi?
İleride de varlar abi. Her yerdeler. O kadar çoklar ki.
Ama öyle uzakta yapmasınlar, çat diye bir düştüler miydi denize?
Bunlar peki ne kadar saat kayıt yapıyorlar?
Gibi canım.
Bütün gün kayıttalar mı?
Yani rüzgar varsa
Kayıta girdik mi? Kayıtta mıyız?
Bütün gün kayıttayım.
kayıt dayım mı?
Geçen gün yeni bir kayıt yaptık.
<laughs>
Çok güzel oldu. Kaç saat yapılıyor bu? Yoruluyorlardır.
Abi üç saat dört saat yapan da var o rüzgara göre.
E o hasta olmaz mı? Zatürreyi davet ediyor adam.
Ee, hiç böyle düşünmedim.
Zatül Cemp.
Zatürcemp.
Spora karşı bu yakınlığı da <laughs> benden aldı şu anda abi, teşekkür ederim.
O e, kayıtla adam yani kayıta bağlı ya, arada ne kadar yükseklik var o aradaki ip.
Evet. Ha, yüksek biraz ya. Bayağı yukarıda böyle paraşüt.
<laughs> Çok teknik bir açıklama oldu gördüğün gibi.
Şu an... <laughs> Abi beş altı metre var bence.
Bu arada sevgili izleyiciler, paso denize düşüyor.
Atıyorum üç beş.
Yani denizden işte rüzgar suyu getiriyor ya da siz düşüyorsunuz, tekrar denizden kalkıyorsunuz. Ee, ıslanıyorsunuz, tekrar o rüzgarı yiyor, ıslan tekrar rüzgarı yiyor. Akşama ne oldu? Sinüslerim doldu.
Evet.
<laughs> Yani,
Sinüslerin dolduğu için yarın kayıt yapamayacağım.
yani sonuçta kite dediğiniz e, spor e, hastalığa davetiye çıkaran bir spor.
Sinüslerin oldu.
Çok tehlikeli. Sakın yaklaşmayın sevgili izleyiciler.
Kayıt yapanlara da yaklaşmayalım çünkü zaten hastadırlar. Hapşururlarsa bize de bulaştırırlar.
Sinüs bölü kayıt.
Kite'tayım, telefonumu kapatıyorum diyoruz.
Kayıttayım, görüşürüz. Peki aralarında telsiz melsiz oluyor mu? Ben şimdi buradayım. Buraya ki dikkat et, sağa çarp.
Yok abi, o, onlar o kadar konsantreler ki kimseyle konuşmak istemiyorlar.
Ama işte çok gereksiz.
Rüzgarın tadını çıkartıyor.
Yani eğer ulaşım için kullanmayacak, yani bir işe yaramayacaksa onun spor olması çok saçma. Mesela e, yarış da yapıyorsun sen e, arabayla ama yanında birini alır, gel ben seni finish'e bırakayım falan <laughs> gibisinden <laughs> olaylara girebilirsin.
Ya da sen yarışıyorsun, yolda biri bekliyor. Finişe mi? Gel gel.
<laughs> Gel sen de gel, seni de götüreyim diyormuş.
Diye onu da yolda alabilirsin.
Ama finish de aynı yer ya startla, o yüzden hani saçma olur diye
Bunlar da öyle ya.
Peki ata binmek de aynısı değil mi ya?
düşünüyorum.
Hayır onlar ama normal hayatta bir şey. Sen mesela ata biniyorsun işte o bir meleke
Bir yere gidiyoruz.
Ata normal hayatta da biniyoruz yani.
ediniyorsun.
Bir yere şuradan şuraya gidiyoruz.
Evet yani kite bir işe yaramıyor yani normal hayatta.
Ata alıyoruz da gidiyoruz.
<laughs> Araba tamam tek başımıza bile yarışsak araba kullanma skill'lerimiz gelişiyor falan. Kite'da ne? Kite ne ya? İşe böyle mi gideceğiz yani? Böyle saçma bir şey.
Gidebiliriz. Yani o güç. Geçen gün Bursa'da biri paraşütle inmedi mi iş yerine, fabrikaya?
O yüzden mi sırf Akyaka'da yapıyorlar bu kite denen şeyi?
Hayır, bir, birkaç yerde daha yapıyorlar ya, Gökçeada'da falan.
E tamam işte adam işi orada değilse.
Akyaka dediğim bu beyaz yakalıların geldiği bir yer.
<laughs>
<laughs> White collar.
White side. <laughs>
Yani adam e, Maslak'ta çalışıyor. Akyaka'dan mı binmesi lazım kite'a? Gereksiz uzun iş yani.
İlk kalkış hep oradan abi.
Ha.
<laughs> Asıl Akyaka Maslak'ta olur diyorsun.
Ha. Peki e, bu çiftler için <laughs> özel kite'lar var mı? İki kişilik kite.
Var. Yok tabii ki de. Keşke olsa.
Peki mesela kay- e, şeye gidiyorsun orada e, yazdıracaksın ismini.
Bence olmalı.
Ben, yani bir kayıt lazım mı? <laughs> ben ben kayıta adımı yazdırmak istiyorum.
Ben
Kayıt
kayıtınızı alalım değil mi?
Evet.
kayıtımı veriyorum.
<laughs> Siz vermiyor muydunuz? <laughs>
Kite almam lazım mı? Yani böyle kay- <laughs> kite'lara geçsin hatta.
Kayıta geçsin. Evet.
Mesela biri pinerken biz gidip e, şaka olsun diye denizdeyiz ya.
Ha, yok.
E, koluna girip böyle e, espriler yapabiliyor muyuz?
Uçur beni falan gibi hani.
Gibi.
İşte kayıtlara geçsin o oluyor yani. <laughs> Evet peki teşekkür ederiz Erberk.
Evet,
Biz teşekkür ederiz.
Yani biz yani seni bu kadar e, aydır görevli bir biçimde etrafta hadi gez toz bize bir şeyler haber getir falan dedik ama sen gidip sadece
kite'larla ilgili hiçbir şey anlatamadım. Teşekkür ederiz.
Az para verdiğiniz için kayıt bile yapamadım.
kite'la ilgili ip mip falan dediğin bir şeyler getirdin.
Kayıt bile yapamadım ki.
Orada ki, <laughs> kesin iptir diyorsun. O ip değil, ayna var orada. O yüzden kayıyor.
üç beş kuruş para verseniz kayıt öğrenip gelecektim. Ben şu an burada bir hareketler yapıyordum insanlara.
E, otel aldığın parayı kim verdi?
Onu şey Cenk abiden kredi çektim Cenk abi üzerine.
Ha anladım. İyi neyse tamam bir dahaki sefere hallederiz. <laughs> Var mı başka söyleyeceğin ekleyeceğin bir şey?
Sizi çok özlemişim.
Yani teşekkür ederiz.
Gerçekten. Canım abi.
Seyrederken öğrendiğin, e, izleyicilerimize vermek istediğin bir ipucu var mı kite'la ilgili? Kite'lara geçsin.
Manitacılık olayında işe yarayan bir şey. Düş, yani er, böyle gençler arasında şimdi laf var ya, düşüyor diye.
E, kite yapanlar arasında
Ya Bağdat Caddesi'nde mi yapsınlar?
Hayır, yapınca Instagram'a güzel videolar çektirsin.
yani kite yapanlardan mesela e, kaçı kız kaçı erkek?
<laughs>
elli elli mi?
Oo, güzel soru. otuz,
Ben sordum çünkü.
otuz beş altmış beş diyebilirim. altmış beş ya da altmışa kırk.
Kız mı çok?
Erkek biraz çok.
İşte gördün mü? Olmaz.
Olmaz, dur onu bir konuşalım abi ya.
Drone'u mu?
Yeah. <laughs> Drone'u kite'ları
Drone'u konuşacağız sevgili
Dur onu bir konuşalım.
<laughs> sevgili drone'u konuşacağız, kite'lara geçsin.
izleyiciler. Kayta son veriyoruz.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.